Değerli öğrencilerim merhabalar. Şimdi fonksiyonların, fonksiyonların hemen beşinci testiyle hızlı bir şekilde devam ediyoruz kampımıza. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Canavar gibi çalışıyoruz değil mi? Bırakmak yok. Ne dedik? Kitaptan virüs bulaşmaz. Haydi bakalım. Şimdi çok önemli bir teste devam ediyoruz arkadaşlar. Sınavda gelme olasılığı çok yüksek. T Y T'de de A Y T'de de soru gelebilir bu bölümden. Fonksiyon çeşitlerinden tek ve çift fonksiyonların neler olduğunu hatırlayacağız. Önce çift fonksiyonla başlayalım. Eksi a a aralığından reel sayıları tanımlı fx fonksiyonu her x için f eksi x fx şartını sağlıyorsa, yani eksiği yutuyorsa nasıl fonksiyondur demiştik? Çift. Bir fonksiyonun çift fonksiyon olup olmadığını anlayabilmek için x gördüğümüz yerlere ne yazacağız? Eksi x yazacağız. Eğer eksi x yazdığımızda f eksi x fx'in kendisine eşit oluyorsa bu fonksiyona nasıl fonksiyondur demiştik? Çift fonksiyon demiştik. Tamam. Şimdi polinom tarzındaki fonksiyonlarda, yani bu şekildeki fonksiyonlarda çift olabilmesi için verilen ifadede sadece neler olmalıdır dedik? Üstü çift olanlar olmalıdır. Şunun gibi. Ve şu sabit fonksiyonda yanında x üzeri sıfır olduğu için çift durumuydu. Çift fonksiyon olduğuna göre diyor. O zaman bunun çift fonksiyon olabilmesi için tek dereceleri yok etmemiz lazım. Bak şuradaki tek dereceli gitti. B'nin ne olması lazım? Eksi üç. X üzeri bir. Tek dereceli. O zaman buradan iki a eksi sekizin de sıfır olması lazım. Yani a'nın kaç olması lazım? dört olması lazım. Şimdi yerlerine yerleştirelim. Hadi bakalım fx fonksiyonumuz ne olmuş? A'nın dört olduğunu bulduk. Yazdık yerine iki x üzeri dört yaptı. Burası koptu gitti. Burası da koptu gitti. Bir de ne kaldı burada? Artı dört. F a artı b'yi soruyor. Hemen a artı b'yi bulalım kenarda. A'mız dört, B'miz eksi üç ne yaptı? bir. Yani bu soru bana f biri soruyormuş. biri yerine yazdığım zaman iki artı dörtten sorumun cevabı neye eşit oldu? altı. Birinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Evet, hemen ikinci soruya geçelim. Fx fonksiyonu, bu telefonumuzu hemen sessize alalım değil mi? Dıt dıt edip duruyor, durmadan mesajlar geliyor, bir şeyler geliyor. Hı. Fx fonksiyonu çift fonksiyonmuş. Çift fonksiyon eksiği ne yapar dedik? Yutar dedik arkadaşlar. Yani çift fonksiyon denildiğinde şu f eksi x gördüysen o f eksi x yerine ne yazacaksın? Hemen fx yazacaksın. Yani ne oldu soru o zaman? üç tane fx artı x kare artı dört eşittir fx artı x üzeri dört oldu. Bak çat bunu attım bu tarafa doğru. üç fx, bir fx gitti. iki tane fx kaldı burada. Tamam mı? Karşıda ne var? X üzeri dört var. Bu x kare bu tarafa eksi x kare olarak geçti. Artı dört eksi dört olarak geçti. f ikiyi soruyor. Hadi iki yazalım. Sonra ikiye böleriz her iki tarafı. iki yazdım. iki f iki eşittir. ikinin dördüncü kuvveti on altı. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dört. O zaman iki tane f iki eşittir. Şimdi şurası ne yaptı? sekiz. on altının sekizi gitti sekiz. Her iki tarafı ikiye böldüğümde f iki dediğimiz dörde eşit oldu. İkinci sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Geldik şimdi tek fonksiyonu bir hatırlayalım. Tek fonksiyon neydi? Eksiği kusacak. X gördüğüm yerlere eksi x yazacağım. Tamam mı? X gördüğüm yerlere eksi x yazacağım. Yani f eksi x o içerideki eksiği kusacak. Eksi fx oluyorsa o fonksiyona nasıl bir fonksiyon demiştik? Biz tek fonksiyon demiştik. Evet, tek fonksiyonların grafikleri nereye göre simetriktir? Orijine göre simetriktir. Ne demek? Y eşittir x küp mesela. Bak, y eşittir x küpün grafiği. Mesela y eşittir x'in grafiği. Tek fonksiyondur bunlar. Grafikleri nereye göre simetrik? Orijine. Çift fonksiyonu söylemedik önceki soruda. Çift fonksiyonların grafikleri nereye göre simetrik? Y eksenine göre simetriktir diyoruz. Aşağıdaki verilenlerden hangisi tek fonksiyondur? Şimdi arkadaşlar polinom fonksiyonlar haricindekilerin tek ve çift fonksiyon olduğunu anlayabilmek için x gördüğüm yerlere eksi x yazacağım. Bak bu polinom fonksiyonu olduğu için dereceye bakarak karar verebiliyorum. Üçüncü derece, birinci derece, tek dereceli hepsi. O zaman burası tek fonksiyondur. Ama şu şekildekilere böyle karar veremezsin. X yerlerine eksi x yazacaksın. Bak x yerine eksi x yazıyorum. F eksi x eşittir eksi x çarpı mutlak eksi x oldu. Şimdi bak mutlak eksi x dediğimiz mutlak x'e eşittir. Yani bu eksi x çarpı mutlak x fonksiyonu oldu. Bak fx bu, f eksi x bu. Tam zıt işaretlisi oldu mu? Oldu. O zaman bu fonksiyonda nasıl bir fonksiyondur? Tek. Üçüncüyü inceleyelim. Bak derecelere bakarak karar veremiyorum. X yerlerine eksi x yazacağım. X yerlerine eksi x yazdım. Eksi iki x. Eksi x yazarsam eksi x'in karesi x kare yapar. Artı bir. Bak şimdi incele burayı. Şuradaki ifadeyi şöyle düşünebilir miyim? Eksi parantezinde iki x bölü x kare artı bir diye düşünebilir miyim? Evet, bak bu fonksiyonun tam neyi oldu? Eksi işaretlisi. O zaman bu fonksiyonda nasıl bir fonksiyondur? Tek. Yani inceleme yaparken sadece polinom fonksiyonlara takılıp da derecelere bakacağım deme. En büyük yanlışa düşersin. Çift fonksiyonda da tek fonksiyonda da. Yani buradaki verilenlerin üçü de nasıl fonksiyonmuş? Tek fonksiyonmuş. Gidip de x kareye aldanıp da tuzağa düşme. Burası çok önemli. Tamam mı canım öğrencim? Hadi bakalım dördüncü sorumuz. Şimdi soruda sana fonksiyonuda sana fonksiyonların tek veya çift olduğunu söylemez bazen. Bazen şöyle der. Der ki orijine göre simetriktir der. Orijine göre simetrik fonksiyonların grafikleri Nasıl fonksiyonlardı? Tek fonksiyonlar. Tek fonksiyonlar için ne biliyorum ben? F eksi x gördüğüm yerde f eksi x yerine ne yazacağım? Eksi fx yazacağım. Bitti iş. Var mı burada? Var. Bunun yerine ne yazıyorum o zaman? Eksi fx yazıyorum. Hadi bitirelim işi şimdi. Şimdi iki fx burada. Şu eksi fx'ti. Bu tarafa artı olarak geçirdim. üç tane fx yaptı burası. Diğerlerini de karşıya toplayalım mı? Şu x küp karşıya eksi x küp olarak geçsin. Tamam mı? Burada ne var? Artı x var. Şu artı iki var. Şu artı m de eksi m olarak geçsin. Şimdi fx fonksiyonu eğer tek fonksiyonsa, şimdi bakın şunu unutmayın, şunu unutmayın. Fx eşittir iki gibi sabit fonksiyonların yanında x üzeri sıfır vardır. Çift fonksiyondur. Yani bak x küp sıkıntı yaratmıyor. X üzeri bir sıkıntı yaratmıyor. Polinom fonksiyon burası ama şuradaki sabit sayı varsa bu fonksiyon tek olamaz. O zaman bunu yok etmen lazım. Yani m mecbur ne olacak? iki olacak. Yani üç fx fonksiyonu o zaman neye eşit söyle bana? Eksi x küp artı x'e eşit. M de kaça eşit tabii burada? iki. F m'yi soruyor şimdi bana. Yazalım yerine. İsterseniz fx'i de yazalım değil mi şöyle? Her iki tarafı üçe böl. Yani sonra da yapabilirdik bunu, fark etmez. Eksi x küp artı x bölü üç. Şimdi f ikiyi istiyor soru benden. ikiyi yapıştırıyorum. ikiyi yazdım. Eksi sekiz artı iki bölü üç. Şimdi ne geldi buradan? Yukarısı eksi altı yaptı. Bölü üçüm var. Sorumun cevabı eksi iki oldu. dört Adana olmuş oldu. Aman dikkat et, bu tek çift fonksiyon işi önemli. Şimdi tuzak sorular. Dikkat etmen gereken sorular. Şimdi diyor ki f eksi iki eşittir f iki ise aşağıdakilerden bir kere hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi f eksi iki f ikiye eşitse çift fonksiyondur. Arkadaşlar bakın bu tuzak. Çift fonksiyonda şu doğrudur. F eksi x fx oluyorsa ama ne için? Her x için. Şimdi f eksi ikinin ikiye eşit olduğu bir sürü fonksiyon vardır. Bunlar çift olmak zorunda değillerdir. Tamam mı? Yani bu fonksiyon çift fonksiyon olmak zorunda değildir. Tamam mı? Bir sürü fonksiyon yazarız f eksi ikinin f ikiye eşit olduğunu ama bütün değerler için eşit olmak zorunda değil. Bu yanlıştır. Bir fonksiyon çift değil ise tek fonksiyondur. Bak bu da tuzak. Şimdi sana bir fonksiyon yazıyorum. Fx eşittir x kare. Nasıl bir fonksiyondur? Söyle bana. Çifttir. Fx eşittir x nedir? Tek. Şimdi bir fonksiyon daha yazıyorum. Mesela bunları topladım. Gx fonksiyon dedim. X kare artı x. Bu fonksiyon çift değil ama tek de değil. Yani bir fonksiyon çift değil ise kesinlikle tek fonksiyondur falan diyemeyiz. Yanlış. Çünkü daima doğrudur diyor. Fx eşittir sıfır hem çift hem tek. Evet. Fx eşittir sıfır fonksiyonu hem çift hem de tek fonksiyondur. Bakın.
X yerine eksi x yaz, değişmiyor. X yerine e, şey iki durumda da birbirlerine ne oluyor? Eşit oluyor. Bu doğrudur. Evet, beşinci sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tuzaklara düşme. Tamam mı? Evet. altı. Fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Hemen söyle, orijine göre simetrikse bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Tek. Gx fonksiyonunun simetriği y eksenine göre simetriktir. Bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur o zaman? Çift. Tamam. Şimdi o zaman fx fonksiyonu tek fonksiyondu. Bir fm'yi bulmuş, bir f eksi m'yi bulmuş. Tek fonksiyonsa f eksi m'nin eksi fm'ye eşit olacağını biliyorum ben. Bitti. Yani bunlar birbirlerinin zıt işaretlisi olmalı. Birini eksiyle çarpıp eşitleyeceğim. O zaman üç a artı dört eşittir eksi iki eksi iki a'dır. Dağıt içeri şimdi. üç a artı dört eşittir eksi iki artı iki a. A'ları bir tarafa aldım. bir a kaldı. Attım karşıya. A dediğimiz eksi altıymış. Tamam. Şimdi g fonksiyonu nasıl bir fonksiyonmuş? Çift. Çift fonksiyonsa G N ile G eksi N birbirlerine ne olmalı? Eşit. Yani şunlar birbirlerine mecbur ne olmak zorunda? Çiftse sonuçlar eşit olmak zorunda. Hadi onları da eşitleyelim. iki b artı üç eşittir b eksi dört. Attım bu tarafa. Burada b yaptı. Attım bu tarafa. Burası da eksi yedi. Bunu da buldum. A eksi b farkını istiyor. A eksi b, dikkat et, tamam mı? Şaşırma. Eksi altı eksi eksi yedi. İşareti artıya dönecek buranın. Sorumuzun cevabı bir. Altıncı sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Tamam mı? Hadi bakalım yedi. Şimdi yine böyle öncüllü sorulara dikkat edin. Her maddesini iyi irdelemeniz gerekiyor. Şimdi fx çift fonksiyonmuş, gx tek fonksiyonmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu tarz sorularda senden şunu istiyorum. Sen çift fonksiyona tek fonksiyonları işleme soktuysa kaç tanesi doğrudur falan sorularında bir tane fonksiyon seç kendine. Fx çiftmiş. En kolay çift fonksiyonum x kare. Veya iki gibi üç gibi bir sayı da alabilirsin. Sabit fonksiyon da çifttir çünkü. Gx tek fonksiyonmuş. Gx'e de ne dedim? X. Şimdi söylenen işlemleri tek tek yapalım bakalım. Fx ile gx'i çarp diyor. Birinci öncül. Fx ile gx'i çarptım. X kare ile x'i çarptım. X küp yaptı. Nasıl bir fonksiyondur? Tek. O zaman bu doğrudur. Anladık mı mantığını? Fx artı gx çift fonksiyon değildir diyor. Hadi bakalım. Tek veya çift değildir diyor. Bakalım fx x kareydi. Gx x, bak x kare artı x. Polinom fonksiyon çift derecede var, tek derecede var. O zaman bu tek de değil, çift de değil. İkisi de değil. E, o zaman değildir diye soruyor. Bu da doğru oldu. Şimdi bölüm durumlarına dikkat etmen gerekiyor. Ben soruda ayarlayıp verdim ama işte tuzak kurabilirler size. Şimdi fx yerine x kare yazdım.
Bölü gx yerine x yazdım ama içinde mutlak değer var. Artı bir. Şimdi bunun tek mi çift mi olduğunu inceleyebilmek için x yerlerine eksi x yazacağım. Bak bunun yerine eksi x'i yazarsam karesi çift kuvveti olduğu için yine x yapar. Bunun yerine eksi x yazdım. Eksi x'in mutlak değeri artı bir. Unutma. X'in mutlak değeri ile eksi x'in mutlak değeri daima birbirlerine nedir? Eşittir. Yani bunlar birebir birbirlerine ne olmuş oldular? Eşit olmuş oldular. Evet, birbirlerine eşit oldukları için bu iki ifade. O zaman bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur diyoruz? Çift bir fonksiyondur diyoruz. Hemen dördüncüye bakalım. Dördüncü de f bileşke g. Ne demek f bileşke g? F'in içerisinde gx yazalım demek. F'in içerisinde gx yazdığımızda f fonksiyonu zaten x kare. X karede x yerlerine x yazdığında yine ne olacaktır? X kare. Ama aynısı olmasaydı bile bir çift fonksiyonla bir tek fonksiyonu, yani çift fonksiyon bu tarafta olduğu sürece, gerçi fark etmez diğer tarafta da olsa bileşkesi daima çift fonksiyondur diyoruz. Bu da doğru oldu. E, bu çift fonksiyondur. Bu da çift veya tek değildir diyor. Bu yanlış oldu. Yani cevabımız Denizli olmuş oldu. Arkadaşlar kitapta Edirne olmuş cevap anahtarı. Doğru cevabımız Denizli. Yani bir sonraki baskıda ama şurayı değiştirteceğim. Şöyle yapacağım. Ee, işte çift fonksiyondur yapacağım. Ee, hepsi doğru olmuş olacak. Sonradan çözenler için de böyle ama şu anda cevabımız e, Denizli olmuş oldu. Evet, şimdi sekizinci sorumuz. sekizinci sorumuzda dikkat etmemiz gereken o bir, bir bilgi var. O bilgiyi yakalamamız gerekiyor soruda. Şimdi diyor ki f fonksiyonu a eksi üç ile b artı dört aralığından R'ye tanımlı fx fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi fx fonksiyonu y eksenine göre simetrikse bu nasıl bir fonksiyondur? Çift fonksiyondur. Şimdi bakın, çift fonksiyonda da tek fonksiyonda da geçerli bu. Şimdi grafiği eğer kestiyse mesela düşün, çift fonksiyon bu buradan atıyorum sekize kadar gidiyor. Şimdi buradaki buradan eğer dörde kadar gidiyorsa simetrik, eksi dörde kadar gidiyorsa simetrik değildir. Yani çift fonksiyon olma şartı yok, şansı yok. Yani bir fonksiyonun çift fonksiyon olabilmesi için kestiyse şuradaki ile şuradaki ne olmalı? Birbirlerine göre ne olmalılar? Simetrik olmalılar. Yani burası sekiz ise buradakinin ne olması lazım? Eksi sekiz olması lazım. Yani şuradaki zaten pozitif bir sayıdır. Şu mutlak değerce birbirlerine eşit olmaları lazım. Yani bu bunun neresidir o zaman? Eksilisi. Yani şunu eksiyle çarptığınızda eksi a eksi üç dediğimiz b artı dörde ne olmak zorundadır? Eşit. Yoksa simetriklik gelmez, çift fonksiyon olmaz. Eksi a artı üç eşittir b artı dört. Şimdi bunu bu tarafa, dördü bu tarafa attığımız zaman eksi bir yapıyor değil mi? Ee, b artı a toplamımız kaçmış? Eksi birmiş. sekizinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle, şöyle geleyim, ortalayayım burayı.
Evet, geldik şimdi dokuzuncu sorumuza. Grafiklerle ilgili ne söylemiştik? Çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre, tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetrikti. Şimdi yukarıda x büyük eşit sıfır için grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu çift bir fonksiyon olduğuna göre x küçük eşit sıfır için grafiği hangisi? O zaman burası çift fonksiyonsa sağ taraftaki grafiğin aynısı ne tarafta olacak? Sol tarafta, y eksenine göre simetrik. Yani grafiğim şöyle bir grafik olmuş olacak. O zaman dokuzuncu sorumuzun cevabı ne oluyor arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor. Tek fonksiyon deseydi ne yapacaktım? Orijine göre simetrisini alacaktım. Ona göre ayarlayacaktık. Evet. onuncu sorumuz fonksiyonu bir çift fonksiyon olduğuna göre. Şimdi bu fonksiyon çiftse arkadaşlar iki şekilde düşünebiliriz. Şimdi fx ile çift fonksiyon sorularında fx ile f eksi x birbirlerine ne olmalı? Eşit. O zaman f eksi x'i bulalım hadi. F eksi x'i bulmak için x yerlerine eksi x yazdım. Eksi x yazdım buraya. Eksi iki x artı beş. Eksi x yazdım. Eksi mx artı on beş. Neye eşit burası? iki x artı beş bölü mx mx artı on beş eşit. Yani f eksi x ile fx eşit olacak değil mi? Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaparsam ne geliyor bakalım. Şimdi eksi iki x artı beş çarpı mx artı on beş eşittir iki x artı beş çarpı neye? Eksi mx artı on beşe. Hadi bir dağıtalım burayı. Ne gelecek? Buradan eksi iki mx kare. Buradan eksi otuz x. Burayı dağıttım. Artı beş mx artı yetmiş beş oldu. Eşittir. Burayı dağıttım. Eksi iki m e, x kare. Dağıtıyorum. Artı otuz x. Dağıtıyorum. Eksi beş mx. Dağıtıyorum. Artı yetmiş beş. Bunların birbirlerine ne olması lazım şimdi? Eşit. Hadi götürenlere bakalım. Eksi iki mx kareler birbirlerini götürdü. Tamam mı? Artı yetmiş beşler birbirlerini götürdü. Şimdi ne yapıyorum? Bu otuz x'leri bir tarafa toplayalım. Şunu şunu şu tarafa atıyorum. Ne yaptı burası? on mx yaptı. Şunu da şu tarafa atıyorum. altmış x yaptı. O zaman bunların eşit olabilmesi için on m'in altmışa ne olması lazım? Eşit olması lazım. on m altmışa eşitse her iki tarafı ona böldük. M dediğimiz kaç geldi? altı gelmiş oldu. Şimdi bir şey bir, aslında çok basit. Bir tık da soru çözülen bir soru. Şu mantığı bilirsen bu tarzdaki bir ifadenin, bak burada şimdi mesela x yerine eksi x yazdığında yukarısı eksi iki x artı beş oluyor ya. Yani şunların birbirlerine eşit olma şansı yok. İşte bu fonksiyon sabit fonksiyonsa ancak çift fonksiyon olabilir. Yani bu fonksiyon sabit fonksiyondur. Sabit fonksiyonu nasıl çözüyorduk?
iki bölü m x'ler oranı sabitler oranına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. üç katı üç katı olacak altı. Bu mantığı bilen tık diye çözer soruyu. Hadi bakalım. Şimdi geldik f tek g çift fonksiyondur diyor. O zaman çözeriz soruyu. H eksi üçü soruyor. Hadi bir x yerlerine eksi üç yazalım. H eksi üç. Eksi üçü yazdım buraya. Ne yaptı? F üç yaptım. Eksi üçü yazdım. G eksi üç yaptı. Bölü ne oldu burası? F eksi üç çarpı eksi üçü yerine yazdım. Ne yaptı? G üç yaptı. Tamam. Şimdi değerlere bakacağım. F üçü vermiş soru bana. F üç kaçmış? beş. Artı g eksi üç. G üçü biliyorum. G nasıl fonksiyondu? Çift fonksiyondu. O zaman G üç eksi iki ise g eksi üç de eksi ikidir. O zaman bunun yerine eksi iki yazdım. Bölü f eksi üç. Şimdi tek fonksiyonmuş. F üç beş ise f eksi üç nedir o zaman? Eksi beştir. Tek fonksiyonlarda işaret değişecek. Eksi beş çarpı G üç. G üçün kaça eşit zaten? Eksi ikiye eşit. Yukarısı üç yaptı. Aşağısı on yaptı. Sorumuzun cevabı üç bölü on olmuş oldu. on bir Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Evet, on ikinci sorumuz güzel bir soru. Bakın parabolle birleşmiş bir soru. Şimdi bir parabol grafiği vermiş. Fonksiyonu çift fonksiyon olduğuna göre. Şimdi çift olan paraboller nelerdir bir bakalım. Şimdi çift olan paraboller şunlardır. Mesela y eşittir x kare. Y eşittir x kare artı dört. Y eşittir x kare eksi dört. Bunun gibi. Yani bir parabolün çift parabol olabilmesi için, y eksenine simetrik olabilmesi için şuradakinin olmaması lazım. Şimdi x yerlerine x eksi r yazdırmış, çift olduğuna göre r nedir diyor. İstersen x eksi r yazıp uzun uzun çözebilirsin ama öyle yapmayacağım ben. Şimdi şunu alacağım. Bunun parabol sorusuymuş gibi bir tepe noktasını bulacağım. Hep şunun neyini kullanıyordum? Yarısını. O zaman burası x artı beşin karesi x kare artı on x artı yirmi beş yapıyor bunun açılımı. Sabit sayım yirmi beş geliyor. altıya düşürebilmek için buradan eksi on dokuz demem lazım. Şimdi bu fx fonksiyonum, fx parabolüm. Şu anda bunun tepe noktası neresi? Eksi beşe, tam burayı sıfır yapan eksi on dokuz. Şimdi işte bunun tepe noktasını ne yapmam lazım arkadaşlar? Ötelemem lazım. Şimdi nerede bunun tepe noktası? X'in eksi beş, y'nin eksi on dokuz olduğu yerde şurada. O zaman bunun simetrik olabilmesi için bunu buradan buraya ötelemeliyim. Yani ne tarafa ötelemeliyim? Sağ tarafa ötelemeliyim. O zaman yani şurayı ne yapmam lazım aslında? X kare yapmam lazım. O zaman x kare yapabilmem için x yerlerine x eksi r yazdırmış değil mi? X eksi r ile beşin toplamında şunların birbirlerine ne yapması lazım? Götürmesi lazım. O zaman r dediğimiz kaça eşit olmuş oluyor buradan? beşe eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Veya direkt Tepe noktası formülünden de yapabilirsin. Dersin ki ben eksi b bölü iki a'sını bir bulayım bunun dersin. Bunun eksi b bölü iki a'sı eksi on bölü ikiden nedir? Eksi beştir. Tamam mı? O zaman bu eksi beşten bunu beş birim bu tarafa doğru götürmem lazım diyorsun. O zaman beş birim bu tarafa götürebilmen için şuradaki eksi şey beş olmalı. Niye? Çıkarmış olacağım. Çıkardığım zaman nereye gidiyor arkadaşlar? Sağa doğru ötelemiş oluyoruz. Tamam mı? Evet, on üç. on üçüncü sorumuzda y eşittir fx fonksiyonu ile ilgili aşağıdakiler bilgi ve bilinmektedir diyor. Şimdi tek fonksiyondur diyor. Tamam. Gx grafiği dörde dokuz noktasından geçmektedir. O zaman dörde dokuz noktasından geçiyorsa f dördün dokuz olduğunu söylemiş. Tek fonksiyonsa bir bilgim daha var. F eksi dört neye eşit demek ki? Bu. Bitti. Şimdi f'in tersi eksi dokuz. O zaman burada o bilgi bak. F'in tersi eksi dokuz. Terse geçiş yapabilmek için yer değiştirdim. Neye eşit demek ki? Eksi dört. Demek ki şu üç m eksi on sayısı neye eşit? Eksi dörde eşit. At karşıya. üç m eşittir altı. Her iki tarafı böl üçe. M dediğimiz neye eşit demek ki? ikiye eşit. on üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza. Fonksiyonu bir çift fonksiyon olduğuna göre. Şimdi bu sorunun bir uzun çözümü var, bir de kısa çözümü var. Şimdi uzun çözümü şu. Sonuçta x sıfırdan küçükken bu. Tamam mı? X sıfırdan küçükken bu. Şey bu. Şimdi o zaman x sıfırdan küçükken ki olan kısım şöyle, işte bilmiyorum grafiğin nasıl olduğunu ama doğrusal bir şey. İşte burada doğrusal bir şey. Bunların ne olması lazım? Simetrik olması lazım. Ben bu soruları şöyle yaparım. Bakın, değer vermeyi de kullanın. Eğer bu çift fonksiyonsa f bir ile f eksi bir birbirlerine ne olmalı? Eşit. Bitti soru. Bunu yaparsan bitirirsin. Tamam mı? Yani tek çift fonksiyon sorularında bu yaptığımı da kullan. Tamam mı? Tıkandığında kullan bunu. X yerlerine şimdi bir yazalım. bir için bunu kullanacağım değil mi? Buldum. biri yazdım yerine. B artı yedi yaptı. Eksi bir için bunu kullanacağım. Yazdım eksi biri yerine. Eksi bir ile eksi üçü çarptım. üç artı a. Sonra ne istiyordu benden? B eksi a da çıktı. B eksi a eşittir üç eksi yedi. B eksi a neye eşittir? Eksi dört eşittir. Bunu kullan, tamam mı sorularda? Çift fonksiyon denildiği zaman f bir ile f eksi birin eşit olduğunu, tek fonksiyon denildiği zaman f eksi birin f birin eksi işaretlisinin eşit olduğunu kullan ki soruyu rahat çöz. Anlaşıldı mı? Sonraki testte görüşmek üzere. Bırakmıyoruz. Bam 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 gidiyoruz. Görüşürüz.